Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere faucetpay isminde mikro cüzdanın tanıtma gereği duydum. Kullanan arkadaşlarımız var, bilmeyen arkadaşlarımız da burayı kullanabilirler. Gerçekten küçük cüzdan olarak kullanabilirsiniz. Yani küçük miktarlardaki paranızı, işte kripto paranızı burada biriktirirsiniz. Daha sonrasında kendi cüzdanlarınıza çekim yaparsınız ya da borsanıza gönderirsiniz arkadaşlar. Kullanımı e, çok basit. Yani zorlanacağınızı düşünmüyorum. Aşağıya link bırakıyorum. Linke tıkladığınızda mail adresinizi, şifrenizi yazarsınız. Kayıt aşamaları zaten kolaydır. Herkes bilir. Bunları geçtikten sonra site bu şekilde karşınıza çıkıyor. Ee, burada arkadaşlar e, musluk siteleri var. Ee, görev yaparak kazanç elde edebileceğiniz, anket yaparak kazanç elde edebileceğiniz siteler var. Ve reklam izleyerek Bitcoin kazanabileceğiniz siteler de var. Şimdi şöyle söyleyelim. İlk başta şuradan kendi kısmımızı anlatalım. Burası arkadaşlar depozit kısmını kullanırsanız bakın burayı cüzdan olarak kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum. Herhangi bir e, siteden Bitcoin gönderecekseniz bu adrese gönderebilirsiniz. Belki küçüktür, işte on bin satoshi gibi ya da on satoshi gibi bu adrese gönderebilirsiniz. Ethereum için e, MetaMask'ı bağlamanızı istiyor arkadaşlar. Geçin onu. Dogecoin gönderebilirsiniz. Litecoin gönderebilirsiniz. Bitcoin Cash. Mesela Bitcoin Cash olarak farklı bir sitede kazanç yapıyorsunuzdur. Musluk sitesi olabilir. E, herhangi bir site olabilir arkadaşlar. Bitcoin Cash olarak gönderebilirsiniz. Yalnız o sitenin Bitcoin Cash'i çatallanmış halindeki e, şey adresi mi kabul ediyor yoksa normal adresi mi kabul ediyor? Bunlara bak, bakmanız lazım. Dash adresi e, olarak kullanabilirsiniz. Digibyte, Tron, Tether şeklinde adresleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şunları kullanmayın. Şunları MetaMask'a bağlamanız gerekiyor. E, yani depozit yapabilmeniz için. Ama diğerlerini kullanabilirsiniz. Link adres kısmından da herhangi bir cüzdanınız vardır. İşte Trust Wallet cüzdanınız vardır ya da Binance borsası gibi borsalarda paranız vardır arkadaşlar. Oraya çekmek istiyorsanız da adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Buralara yazıyorsunuz. Buraları daha detaylı anlatacağım. Şimdi yüzeysel olarak bahsediyorum. E, Withdraw yazan kısımda da paranızı çekiyorsunuz. Direkt transferde arkadaşınıza faucetpay üzerinden yine faucetpay kullanan bir arkadaşınıza transfer yapabiliyorsunuz. Bunları anlattıktan sonra zaten ayarlar kısmını şuradan yaparsınız. E, menü kısmını biraz bahsedeyim. Burada musluk siteleri var arkadaşlar. Bakın şurada musluk siteleri var. Earn yazan kısımdan musluk sitelerini kullanabilirsiniz ama hangisi ödüyor hangisi ödemiyor onlara bakmanız lazım. Ben yine elimden geldiğince sizlere musluk sitesi, yani Faucetpay'a direkt ödeme yapan musluk sitelerini tanıtmaya çalışırım. Onun dışında görev yaparak kazanç elde edebiliyorsunuz. Anketler var, onları yaparak kazanç elde edebiliyorsunuz. Coin Swap kısmı da elinizde herhangi bir kripto parayı bir diğerine dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, mesela diyelim ki Bitcoin'iniz var. İşte atıyorum on bin tane şey on bin satoshiniz olsun. sıfır nokta sıfır sıfır on şeklinde sanırım, yanılmıyorsam. Bunu Ethereum'a dönüştürebiliyorsunuz. Ya da Ethereum değil de işte e, Dogecoin'e dönüştürebiliyorsunuz. Litecoin'e dönüştürebiliyorsunuz. Bakın bu kadarlık Bitcoin ne kadar e, Dogecoin yapıyorsa bunları dönüştürebiliyorsunuz. Tamam mı? Eğer bakiyeniz varsa, ben şu anda e, FaucetPay'ı çok fazla kullanmıyorum ama kullanmanızı gerçekten öneririm. Özellikle e, borsayı kullanmayı bilmeyen arkadaşlar, borsada işte hesap açmayı bilmeyen arkadaşlar için bu, bu e, mikro wallet'ı kullanmanızı öneriyorum. Onun dışında tekrardan şuradan bahsetmem gerekirse link adresi nasıl ekleyeceksiniz onu göstereyim. Ben Trust Wallet'a işte burada biriktiren, biriken paramı çekmek istiyorum derseniz. Mesela Bitcoin olarak çekmeyin Trust Wallet çünkü Bitcoin'i desteklemeyebiliyor. Ee, Dogecoin adresini buraya eklemek istiyorum. Adres eklerken arkadaşlar çekeceğiniz yer nereyse orayı ekleyin. Borsaya çekecekseniz borsa adreslerini kullanın. Cüzdana çekecekseniz cüzdan adreslerini kullanın. Ben genelde cüzdan adreslerini tercih etmenizi öneriyorum. Fakat bazen cüzdan adresleri, örneğin Bitcoin mesela e, Trust Wallet'a Bitcoin gönderdiğiniz zaman gelmeyebiliyor. Adresi desteklemiyor. Çok değişik bir durumu var Trust Wallet'ın. O yüzden diğer borsa cüzdanlarını ekleyebilirsin. Mesela KuCoin'in e, alt limiti yok. O yüzden küçük miktarlarda KuCoin'e gönderebiliyorsunuz. KuCoin'i de ekleyebilirsiniz. Trust Wallet için gösteriyorum. Dogecoin adresimi aldım. Şimdi Dogecoin ekleyeceğim ben buraya. Şuradan hangi para birimini ekliyorsanız Dogecoin olarak seçtim ben. Siz de o şekilde seçeceksiniz. Buraya da Trust Wallet cüzdan yazdım. Link dediğimde bakın adresim eklendi. Hemen aşağıda göründü. Bunu isterseniz silersiniz. Yani Trust Wallet'a çekmek istemiyorum. İlla ki Trust Wallet olursa e, ben bunu değiştiremem mi diye, diye soran arkadaşlar için Binance borsasını ya da farklı bir cüzdanı ekleyebilirsiniz. Atomic Wallet cüzdanını ekleyebilirsiniz. Tek bir daha göstereyim tekrardan. Mesela Litecoin çekmek istiyorsunuz. Tamam mı? Litecoin olarak işte Trust Wallet'a çekeyim, ben orada biriktireyim de Trust Wallet'a çekeyim diye düşünürseniz Litecoin adresinizi kopyaladınız. Borsa adresi de olur. Tekrar söylüyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız borsaya çekmek istiyorum diyor. Ben borsa adresi eklesem olur mu diyor. Tabii ki ekleyebilirsiniz. Siz tamamen e, özgürsünüz arkadaşlar. Ben Trust Wallet üzerinden gösteriyorum. Trust Wallet adresi yazalım. Tekrar link dediğimde eklemiş oluyorum. Bunu neden yaptık? Ee, neden deposit kısmını cüzdan olarak kullanıyoruz? Bakın deposit kısmını bu siteye herhangi bir yerden e, para göndermek istediğinizde bu siteye gönderecekseniz deposit kısmını tıklıyorsunuz.
Ve burada verilmiş ol-, olan adreslere gönderim yapabiliyorsunuz. Bitcoin gönderecekseniz Bitcoin, Dogecoin gönderecekseniz Dogecoin bu cüzdana geliyor. Ama siz tutar da eklemiş olduğunuz bu cüzdanlara gönderim yaparsanız o zaman Trust Wallet cüzdanınıza gider ya da Binance borsasına hangi borsaya eklediyseniz oraya gidebilir ya da hangi cüzdanı eklediyseniz oraya gidebilir. Buradaki adresleri eklememizin temel nedeni şudur. Burada, e, bakiyemiz birikmişse bu bakiyeyi hangi borsaya ya da hangi cüzdana çekmek istiyorsak onlara ekliyoruz. Adres olarak onlara ekliyoruz. Tamam mı? Bu kısım umarım anlaşılmıştır. Ee, eğer tekrardan şunu göstereyim. Elinizde diyelim ki, e, Bitcoin var fakat borsaya gönderecekseniz borsanızda, e, diyor ki işte sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin'in altında gönderimleri kabul etmiyoruz diyorsa o zaman sen buradaki Bitcoin'i şöyle CoinSwap kısmından gelirsin. Elinde işte Bitcoin olsun, tamam mı? Sen bunu şeye dönüştür. Dogecoin'e dönüştür ya da Litecoin'e dönüştür. O, o şekilde atabilirsin. Burada işte atıyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar tamamen. sıfır nokta sıfır sıfır işte iki tane Bitcoin'im var. Borsaya çekemiyorsun. Borsa sana diyor ki sıfır nokta sıfır sıfır üç göndermen lazım. Sen o zaman Litecoin'e çevirirsin. Tak diye gönderirsin. Tamam mı? Yani Litecoin'e çevrilmiş halde gönderiyorsun. Buradan çeviri yapıyorsun. Litecoin olarak bakiyene geliyor. Bakiyenden istediğin yere çekebiliyorsun. Umarım faucetpay anlaşılmıştır. Çünkü faucetpay'a ödeyen musluk sitelerini anlatacağım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bu cüzdanın kullanılması nasıl olur? Nasıl kullanıyoruz? Neler var? Ee, onları anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.